Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, Ark neden gelmiyor derseniz Ark sildim çünkü hiç sarmıyor artık ve oynadığımız server de kapandı. Yani onda server almazsanız oynayamazsınız. Yani işte o yüzden ben Minecraft oynayasım geldi birden yani. Zaten önceden de bir az oynamıştım da. Birden tekrar oynayasım geldi. Bundan dedim neden çekmeyeyim. Hardcore oynuyoruz yani en zor zorluk modunda. R L Craft'ta da bakmıştım. Onu da e, modlarına baktım, hep bir sürü dedim ama hiç adam gibi olan yoktu yani. Neyse, köyün yanında başladık direkt. Bu çok iyi bir şey. Hemen şuradan balta kazmayı alalım. Sana da direkt kıracağım zaten ya. Ee, sonra şimdi ilk bir köyü lootlayalım biz hemen. Yemek dolu. Niye? O yüzden her zaman yanınızda bir sürü yemek olması lazım. Ya sen niye alıyorsun ya? Ben yiyeceğim, kusura bakma, köyünüzü yağmalıyorum ama yani kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Ben mi aç kalayım? Sen zaten mobsun, sana bir şey olmaz. Yani yemek ya. Nerede? Bunlardan da saman yapılıyor. Onlar da direkt ekmek yapıyoruz. Saman çok güzel oluyor. Normal ağaçlar da var. Ya, hava karardı hemen. Yuh ya. Bakın mesela e, üzerimde altı, iki, iki ondan var ya. Gördüğünüz gibi on tane geldi. Bundan yedi tane geldi. Yani ağaç veriyor. Hemen şunları da alalım. Lan kapıyı niye kırıyorsun? Alırız. Diye bunu da alalım. Zombiler var ve öldüm. Creeper'dan mı öldüm ben yani? Patates mi? Patates, patates, tamam. Hı? Öldür ya. Onlar doğru ya, onlar gerek. Hı hı, aynen. Bak üstüne düşer hasar veriyor. Hayır, ne oluyor? Yani adamlar ama demir ek. Hı, yok öyle. Aferin. Kaçma lan. İnekler. Bir sürü saman.
Aa, burası da ne? Hmm, bak bura güzelmiş ha. Ben buraya yerleşebilirim. Ben beğendim burayı. Hmm, aynen buraya yerleşeyim ben. Burayı kapatırız. Taştan basamak falan da var yani. Beğendim ben burayı. Neyse arkadaşlar, bu ilk bölüm bu kadar olsun. Yeter yani. Uzun videolar sevmiyorum. Ee, ikinci bölümde çıkarım direkt. Ee, artık yani aynı gün mü atarım bilmiyorum. Neyse, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.